Mine Hanım önce biraz birbirimizi tanısaydık ya.
Sen bugün niye böylesin?
Birbirimizi tanısaydık biraz.
<laughs> Bak tanışırız tanışırız.
Neredesiniz siz? Roy Royce hoş geldin.
Ben en azından tamam.
Neredesiniz?
Ne?
Fatih Kahraman neredesiniz? Nerede?
Kalamış.
Gel.
Ne gel ya?
Mine Hanım.
Ya Sakarya'da ya.
Mine Hanım hayırdır?
Sakarya'da olduğunu nereden biliyorsun?
Aa Mine Hanım'a bak beni takip ediyor.
Aa biz mesajlaşıyoruz Onur'la.
Kız Mine ne oldu?
Onur Rabia bilmiyor mu mesajlaştığımızı özelden?
Mine.
Onun Allah Allah.
Ha.
Rabia kız yaz geldi anan kudurdu. Ne oldu kız sana?
<laughs>
He? Kaslarımı mı gördün? Ne oldu sana? Mine.
Sana özelden konuşalım diyorum
Ya ne
Çayına ne
Onur.
saçma, niye
kattılar kız?
<laughs>
Vallahi seni Mine.
Ya bir dakika bir dakika.
Seni 2004'e götüreceğim lan. Seni 2004'e götüreceğim.
Bu kadın böyle bir insan değil ya. Senin ve Hebele'nin yayınında bunun içinde bir şeytan kaçıyor. Ben anlamadım.
Rabia beni gördü neler söylüyor baksana.
Ya tövbe bismillah, az önce reis meis diyorlardı. Bir artistlik yapıyordu.
Baktım hebele ortada yok. <laughs>
Hebele yok.
<laughs>
Hebele bir daha yayın açmayacak.
Ortamı boş buldum.
Hebele yayın açmayacak bir daha.
Gerçekten mi?
Evet Hebele açmıyor.
Valla.
Bıraktı platformu.
Kalıcı ban mı yedi?
Hayır kalıcı ban yemedi. Platformu bıraktı. Selam okunuyor. Nasıl sela okunuyor?
Hmm.
Nerede sela okunuyor?
Valla.
Meselası ya.
Selam okunuyor arkadaşlar. Nerede okunuyor oğlum?
Sen neredesin?
İstanbul'dayım sen. Kalamış'ta.
Ya yok Sakarya'da ya.
İstanbul. Ya nereden biliyorsun ya?
Çağırdı gel dedi de vaktim yok ya.
Ya ne saçmalıyor? Sen şöyle konuşma diyorum ya.
<laughs>
Sela veriliyormuş. Allah rahmet eylesin. Ha, ama şu an verilmiyor. Ben burada duymuyorum.
Ben de duymuyorum ki.
Camide diyor. Yok biz bilmiyorduk camide olduğunu. Şu anda duyulmuyor ama burada.
Ya ne selası bu saatte ya.
Anne.
Mine Hanım size ne oldu? Ne içirdiniz lan bu kadına?
Evet.
Ya ben de anlamadım ki, böyle değil normalde.
Hayır Rabia bu kadın suratını saklayan kadındı yayınlarda. Ne oldu buna ya?
Anlamadım, bir şey oldu. Sen niye böyle oldun?
Ya var ya çok ezik de baktım yayınını kimse izlemiyor. İki dedim şöyle insan şey görsün ya. Valla çok ezik ya. Rezil ya.
Mine Hanım çok ezik değildi aslında. Biraz kilo problemi var. Biraz da egolu. Ondan dolayı spora ağırlıklı. Bak bak suratına bak.
Bir de kıskanç.
<laughs>
<laughs>
Hemen sinirleniyor bir de hemen.
Ya sen var ya. Neredesin lan? Yürü gel. Gel.
Hemen sinirleniyor.
Gel, kilo problemi var mı yok mu görelim. Gel.
Ben senin bütün
Emin misin?
Gel.
videolarını izliyorum. Değişim videolarının hepsini yarım saat 40 dakika izliyorum, inceliyorum. Var mı biraz kilo?
Tamam.
Oo.
Bir şey söyleyeceğim. Gel.
Abi o kadar olacak ne oldun sen? Bu kadar boş mu kaldın yarım saat <laughs> video izleyecek ne oldu ya?
Ne kadar boş kalma sürem olabilir sence benim?
Bilmiyorum hani arkanda kızlar yok bu defa. Ne oldu haremine?
Yoldalar, geliyorlar. Yarım saatleri var.
Ha?
Ya sen niye susmuyorsun? <laughs> Bir sus gözünü seveyim.
<laughs>
O mekan kaçta kapanıyor?
Harem bitti mi harem?
Ha?
Kaçta kapanıyor o mekan?
Kaçta kapanıyor?
Bize 24 saat açık.
Kim var orada? Hebele'nin selası diyor.
Biz.
Fatih Kahraman teşekkür ederim. Hebele'nin selası yazmayın oğlum dur ya. Hakikaten ha, 15 Temmuz nedeniyle. Evet tamam arkadaşlar okudum şimdi.
Ha.
Evet Mine Hanım.
Ha.
Burada okunmuyor.
Konularımıza biraz daha dikkat edelim şu anda evet. Benim selam değil arkadaşlar.
Niye?
Benim evime Mine Hanım evime
Konuştuklarımıza dikkat edelim.
Ban mı yiyor?
300 adet evime şöyle bir atkı gönderildi.
<laughs>
Üzerinde adres yok. Adres yok üzerinde.
Bunun sana yollanması. Bize böyle bir şey yollayan yok.
300 adet. Ya işte annemle babamla da vedalaştım.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Bitti.
Senin işin yaş ha.
Hayatım bitti.
Senin gerçekten işin yaş.
Kapatır mısın? Senin işin bitmiş artık. Ben hiç artık işim olmaz seninle.
Hani normalde
Mine Hanım.
Çekil hebeleyi alayım.
Hebele yok, yayında yok.
Çekil hebeleyi alacağım yayını.
hebele yok artık. Yok unut unut hebele.
Öyle birisi yok. Unut artık onu.
Ne oldu ya hebeleye?
Ben bilmiyorum.
Mine Hanım hebele ameliyat oldu. Kıl dönmesi. Niye gülüyorsunuz?
Ya
Ya gömme adamı Allah rızası için.
Niye gülüyorsunuz? Sağlık problemi olamaz mı?
<laughs> boş insansın. Cebindeki bayrağa bak, şu tipine bak.
<laughs>
<laughs> Yani
Rabia bu nasıl hakaretler bunlar ya?
Bir de boş hem de gitmiş tepende saat.
Adam kıl dönmesi ameliyatı olmuş diyorum, gülüyorsunuz ya.
<laughs>
Rabia bizim Zonguldak merkezde kafemiz var. Haberiniz olsun yani.
Konuyla ne alaka?
Yani o İstanbul'a çağrılıyor.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Neyin kafasını yaşıyor?
Hayır ben niye Zonguldak'a çağrılıyorum da o İstanbul'a çağrılıyor?
Mine Hanım senin benimle görüşecek yüreğin var mı?
Yok. Hiç gaza gelmem.
Doğru söyle. Hayır. Burada konuşanlar, burada konuşulanlar yalan mı yoksa benimle görüşecek misin gerçekten?
Hı. Bilmiyorum. Teklifin ne?
Ya ne teklif olacak ya?
Vallahi ben Rabia'yı da çok beğeniyorum bu ara. Çok güzel giyiniyor, çok güzel makyaj yapıyor. Hoş bir kız yani. 20-25 kilo verse 10 numara kız.
Abi sen nerede oturuyorsun? Gelir misin?
He?
Gelir misin? Gel.
Aramız uzak, aramız. Aramız uzak.
20-25 kiloymuş. Bana ayak yapma burada o zaman. Boş boş konuşma. Tamam bir icraat göster.
Rabia benim sana bugüne kadar herhangi bir platformdan attığım bir tane mesaj var mı?
Bana atmadın, anneme attın.
E tamam.
Tamam. <laughs> Söz jürinin.
Mine Hanım 30 yaşındayım, 30 yaşındayım.
Evet.
Sigara içmiyorum, alkol içmiyorum. Eski sporcuyum. Boks yaptım daha önce.
Çok sıkıcısın o zaman. Çok sıkıcısın ya.
Çok sıkıcı değil, sıkıcı değilim.
Ne yapayım? Oturup seninle sigara içmedikten sonra ne yapayım? Ne işime yarayacak?
Ben size sigara içeceğim söz.
<laughs>
Ya sen içtin mi?
Ben içmeyeceğim ama. Rabia ne oldu ya?
Ya konuşuyorum ya.
Gelsem mi artık acaba?
<laughs> <laughs> Geliyorum.
<laughs>
Masada kim var karşınızda? Yine Neymar mı var?
<laughs> Neymar kim
Yunus mu var?
Ali Yunus.
lan?
Ali Yunus mu orada?
Ha. Ali Yunus yandır. Bak Ali Yunus hemşerim. Ali Yunus'a laf söyletmem. Kankam. Ağır kankam.
Doğu Anadolu Neymar. Yok bir şey demedim. Teşekkürler. Mine Hanım, İstanbul'a ne zaman dönüyorsunuz?
Evet.
İstanbul'dayız.
İstanbul'dayız.
Ha siz şu an Kalamış'tasınız. Ben pardon karıştırdım tamam. Ben oraya geliyorum o zaman.
Hadi.
Vallahi mı?
Valla.
Yemin edin lan.
Yemin ederim.
Ben oraya geldiğim zaman o kafe harabe olmasın.
Ya vallahi beni Rabi'yi dedin ya. Boş yapma.
Sen şu an İstanbul'da değilsin ki.
Vallahi ben İstanbul'dayım. Atıldım gittiğim yerden. Çok gürültü var diye.
Seninle o saçma sapan remix videolarını çekmem ama şey gibi. <laughs> O...
Ama bana asılmak masılmak. Bak ikinizi de uyarıyorum. Birlikte çıkma teklifi.
Abi tipim değilsin.
Hayır ikinizi de uyarıyorum.
Sence?
Kahve içme teklifi, çıkma teklifi. Bunları bana yaparsanız gelmem.
Var ya sen bana kilolu dediğine o kadar pişman olacaksın ki eğer gelirsen.
Ne?
Tamam mı?
Ne oldu?
Ne? Ne bakıyorsun?
Ne oldu Rabia? Rabia sen biraz çıksana ekrandan.
Hayır bir gıcık cins cins.
Sen biraz çıksana ekrandan.
Bak vallahi çıkarım ha.
Yok çık çık. Vallahi bir annenle düzgün konuşmak istiyorum. Çıksana bir. Of. Şortunuz da çok
Evet
Bir çık
güzel.
dinliyorum.
sen.
Çık Rabia, gözükme. Hiç gözükme.
Çekil.
<laughs>
Çekil.
Oradan da kalkamaz ki, masayı
Ya çık.
Denize atacak
devirecek.
Ya çık.
kendini, yapma ya.
Vallahi gidiyorum.
Yapma. Denize atacak kendini ya.
Masa devrilir, oradan kalkamazsın.
Vallahi gidiyorum.
<laughs>
Nereden gideceksin?
Çekil.
Hadi ben çıktım. Görüşürüz. Arkadaşlarıma dönüyorum.
Hayır hayır Mine, bir şey konuşacağım seninle, dur.
Konuş.
Neco abi sağ ol.
Dinliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kızınla iletişimin sence doğru mu?
Hı.
Doğru buluyor musun bu iletişimi? Sana karşı çok saygısız ve ileri gitmiyor mu? Aranızda bir duvar olması gerekmiyor mu sence?
Bunu bir psikolog olarak mı soruyorsun, Onur Sermik olarak mı soruyorsun?
Ya bu detayları boş verin. <laughs>
<laughs> Salla gitsin o zaman.
Yani birazcık daha ben sizinle yalnız iletişime geçeyim. Çünkü Instagram'dan yazıyorum Rabia. TikTok yayınında görüyorum hasbelkader Rabia. WhatsApp'a geçtiğinde Rabia ile karşılaşacağım. Ya hoş olmuyor.
Evet, sosyal medyamı Rabia takip ediyor.
Ödüm kopuyor biri bir şey yazacak diye sürekli DM kutusunu
Bunalımı
Evet, o yüzden
kontrol.
DM kutuma bakıyor.
Rabia'sız bir yer var mı?
Anne sana kimler yazmış ve cevap vermemiş.
<laughs>
Bu tipler bana yazmıyor anne, bunlar bana yazsın, deliriyor DM kutumda. <laughs>
Kıskanıyor musun?
Bir şey değil mi?
Ve ben görüldü bile atmıyorum. Hayır, okumuyorum, o okuyor.
Ama bir şey değil mi? Çok iyi. Yani
DM kutumu görmeyin.
o bir şey değil.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Arkadaşlar kendi anası için çok iyi demedi, yanlış anlamayın. Ne çok iyi?
Yani iyi yani.
Çok iyiler var. <laughs>
Ne çok iyi? Anana mı diyorsun Rabia?
Sen <laughs> Hayır saçmalama.
Ne diyorsun, farkında mısın şu an? Anan için çok iyi diyorsun.
Neco abi teşekkür. Hayır onu demiyorum. Yazanları söylüyorum ben.
Neco hoş geldin. Oo Neco.
Ha.
Ne geldi?
Lan.
Neco abi teşekkür ederim.
Neco. Şarkıcı Neco mu bu?
Sana attı.
Oo.
Ya Necmet.
Neco bu
Şu halimize bak ya.
Onur bana neler söylüyor ya Neco?
Şu halimize bak ya.
Şu haline bak. İlk defa Rabia sayemde biliyorsun senin karşında biraz olsun yeniyor gibi görünüyor. İlk defa biliyorsun sayemde.
Evet ama hala bitmedi. Fatih Kahraman burada. Bak attı Fatih Kahraman.
Bizim de Neco arkadaşımız burada. Neco güveniyoruz kendisine.
Fatih Kahraman. Ben daha son kozumu oynamadım. 15 dakika sonra iki kişi var burada misafirim. Ömer Gökdemir.
Of, gömmeye başladılar. Keşke gaza getirmeseydim.
Bak. Yine.
<laughs>
Orada stratejik bir hata yaptım.
Valla. Bak.
<laughs>
Fatih Kahraman geldi.
Kaldın mı böyle?
Yemedi.
Fatih Kahraman geldi.
Geçmem mümkün değil.
1, 2, 3, 4, 5.
Cezayı bu arkadaş yapıyor.
Everybody in the car, so come on and ride to the liquor store around the corner.
Ceza yok. Onur'da ceza yok.
Ne?
Onur'da ceza yok. Senin ceza vermek huyun değil.
Ceza var, ceza var.
Yok. Var. Bu sefer var.
Ya yoktu.
Hayır var Rabia var.
Şey denize atlatsana.
Ya saçma sapan konuşma ya.
Rabia telefon numaranızı verecek ikinizden biri bana.
<laughs>
Nasılsa Rabia çıkıyor ikisine de.
Al, al, al artist artist konuşuyordun. Git ver.
Canlı da.
İkisine de Rabia çıkıyor nasıl olsa.
Telefon numarası ver.
Sorun olmuyor.
<laughs>
Anasını satayım. Ananın senden ayrı olduğu uygun bir alan oluşturulmasını istiyorum.
Aynen.
Ceza olarak.
<laughs> Üzgünüm.
<laughs>
Hayatıma ambargo koydum.
İnsan içi de olabilir. Peki.
Ya ne olsun istiyorsun sen Onur?
Ve kazandım.
Ya ciddi soruyorum. Ne olsun istiyorsun?
Mine Hanım'la oturup
Kadın kaç yaşında? Haberin var mı?
Öyle de gömmesek.
Hayır, kadın kaç yaşında?
oğlum kadın benim için yaşı önemli değil ki onun.
Neyi önemli?
Görmüyor musun güzelliği?
Ben de merak ettim. Ha, teşekkür ederim.
Genel kültür desem var. IQ desem var. Kilosu yok. Çay içmeyi seviyor. Karşılıklı çay içebiliriz. Güzel bir kadın. Sana 10 tane ısmarlayacağım bulursa.
Çok bir beklentin yok mu? Sen her türlü herkesi bulursun ya. <laughs> Ya hiç beklentin çok az.
Ne yok mu?
<laughs> Beklentilerin çok az. Rahat bulursun sen. Sıkıntı yaşamazsın. <laughs>
Mine Hanım benim son kız arkadaşım 68 doğumluydu.
Hı?
Son kız arkadaşım.
Oha.
Evet, huzur evinde tanıştık. Şimdi vefat etti şimdi.
<laughs> Sugar mami mi?
Mine Hanım özelden bu konuşalım, tamam mı?
<laughs> Tamam. Düşünelim.
Tamam. Öpüyorum sizi o zaman.
İnsanların yorumunu bekliyorum bu konuyla ilgili.
Tamam.
Görüşürüz. Hadi size iyi sohbetler.
Rabia'cığım şaka yapıyorum sana da. Sen de şey değilsin. Eksik.
Ben herhalde ceza yapıp gitme kısmındayım.
Hayır hayır sen de çok iyisin yani. Rahat ol. Seninle de görüşsek fark etmiyor.
Yok, benim olmadığım yerde giderim abi. Canımı sıkma.
Ulan bana şişko dedin ya.
Daha iyi, daha iyi. Daha iyi.
O ben varken.
Kadın balık eti olur.
<laughs>
Kadın dediğim balık eti olur. Kadın dediğin
Bu küllük var da uzakta olduğu için.
Bir tane yeter.
Rabia. Kadın dediğim balık etli olur.
Ya sen nasıl bir insansın?
Bak,
Yayın
Sen
bütün Türk
içenden.
harbi ne istiyorsun?
erkekleri. He? Bütün
Ne istiyorsun sen? Kriterin var mı Onur?
kriterim yok.
<laughs> Yok işte sıkıntı.
Ama bütün Türk erkekleri balık eti sever. Çok Latin sevmez hiç kimse. Bize o çok yapay gelir. Ne sever biliyor musun?
Sen
Yağ tabakasının böyle kaliteyle birleşmesi lazım. Sendeki gibi yani.
senin yüzünden sabah öğle akşam yayınıma gelip şişko Rabia yazıp çıkıyorlar.
Hayır, şişkorluk değil bu.
Bunu biliyorsun değil mi?
Balık etlilik diyorum sana. Yani hem bakımlı.
Sen dediklerinin sonuçlarını biliyorsun değil mi <laughs> benim hayatımda?
Ne?
Dediklerinin sonuçlarının farkındasın değil mi?
Rabia bak şunu demek istiyorum. Nasıl anlatacağım sana? Diyorum ki senin gibi hem bakımlı, hem güzel, hem özgüveni yüksek, hem de balık etli.
Ulan annem gitti diye bak bir ne yanar döner bir karar ver ya.
He? Yo. <laughs> Anneme de yazacağım, anneme de
Ne yanar döner? Az önce şikayet ediyordun onun telefonundan çıkıyorum diye.
Hayır, balık etli. Balık etli olunması çok önemli aslında Türk erkekleri.
Ayı Rabia, şişko Rabia, balık Rabia, şişman, dozer Rabia,
Arkadaşlar Ayı Rabia nedir ya? Ayı Rabia nedir oğlum Ayı Rabia?
dombili.
Bu yakışıyor mu Ayı Rabia lafı?
Dozer nedir ya? Ya dozer ne ya?
Dozer benim eski kız arkadaşımın ismi. Bu arada Rabia bizim Adana'da, Adana merkezde çok önemli bir açılışımız var.
<laughs>
Gelir misin?
Hayır.
Tamam. Dozer eski kız arkadaşımın adı.
<laughs> Ne zaman? Lan ne açılışı bu bu arada?
Dozer eski kız arkadaşım diyorum. He?
Ne açılışı bu arada? Beni neye çağırdın?
Hayır dediysen sorgulama hakkın yok. Rabia ben gidiyorum.
Tamam git.
Bir şey diyor musun?
Allah telefon düştü.
Aç. Telefon.
Demiyorum. Bir kriter belirle kendine.
Tamam hadi.
Bir şey belirle. Bir tane de olsa.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi.
Ne güzel İstanbul be.
Boy say.